İyisiyle kötüsüyle bir şeyler yaşanıyor ve sonraki kuşaklara bunlar sirayet ediyor. Bizim anne babalarımız da bazen geçmişte yaşananları filtreleyerek, gizleyerek ya da manipüle ederek bize aktarıyorlar. Bir atamız diyelim bir suç işledi ve orada bir utanç duygusu var. Bastırılan şey o utanç oluyor. O utancı bastırdığı için ben bu hayatta utanç duygusuyla deneyim yaşıyorum. Bana ait olmayan bir şey bu. Ben şimdi niye utanç duygusuyla sürekli tekamül edeyim ki? Bir bakıyoruz kuantum drama aile dizimi çalışmalarında. Bunu bir duyguyla ifade edersen nasıl edersin diye sorduğumda danışanıma utanç diyor. Utanç duygusuyla alana başvuruyoruz. Bir bakıyoruz ki aileden bir şey çıkıyor. Annem babam ondan utanmış olabilir ama ben onların çocukları, torunları olarak saygıyla ele alabilirim. Ben yargılayamam. Olanı olduğu gibi görebilirim. Buna saygıyla, hürmetle yüreğime alabilirim. O yargıların ağırlığından ve yaratılacak yeni tekamüllerden de beni, çocuğumu, çocuğumun çocuğunu da korumuş olurum.